Manyak ilk maçında free kick.
You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man?
Al.
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Teşekkür ettim.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Adriano! Adriano!
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Vinicius sola çekti.
You gotta take it slow.
Vinicius Valencia.
You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Tolga'yla klasikleşen ceza sahasına girmeme challenge ve bugün kalede Mbappe var. Tolga, neden Mbappe var?
Mbappe abimi kadroya almamışlar abi.
Evet hocam, kampa da almamışlar, Mbappe gitsin istiyorlar. Mbappe sence nereye gider?
Real Real.
Real'e mi gider diyorsun?
Ya da Beşiktaş üç milyonla alabilir.
Ya e, Beşiktaş alırsa Fenerbahçe'ye gider o zaman.
Taş şakacı.
<laughs> Hazır ver başlayalım hocam. Ben Mbappe olsaydım giderdim hocam. E, El İttihad, El Nasır varırdım. üç sezon oynardım. Ondan sonra oradan gelen üç milyar dolar falan kazanırdım büyük ihtimalle. Yatırırdım onu şeye, faize. Faizden sonra aylık doksan beş milyon dolar gelirim olurdu. Hiç çalışmazdım. Faiz haram demeyin, adam Müslüman değil.
Müslüman uyuma.
Ben Mbappe olsaydım diyor. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi şu golü at bakayım.
Oha. At, atar atmaz kastı.
Teşekkür ederim.
Ananı avradını. Ben arkadaşlar ben oyunu sile, silme kararı aldım.
Son olacağım.
Evet, oyunu sileceğim ama geri yükleyeceğim arkadaşlar.
Tüh ya, kötü abi.
<laughs> Başlığa şey yazayım mı? Oyunu siliyorum.
İki dakika sonra yeni video geliyor ya.
<laughs> Oyunu geri yükledim.
Ronaldo çaprazda yakaladım. Oy!
Vay, Kanada Ronaldo mu sektin sen?
Çektim diye çektim ama neyse.
Ha, peki peki peki. Hocam ver kardeşim, eyvallah.
Ver bakayım şunu.
Lan kastırma. Bir adam akıllı oynayak be. Bir kastırma.
Ver bakayım.
Vallahi düzgün oynayak. Gözünü sevdiğim Tolga.
Yataş. Ne? Hocam?
Hocam yeni kan, yeni kan ha.
Vurma. Gerrard'a dudak uçuklatan vurma. Benden sana bir abi tavsiyesi.
Öyle mi diyorsun abi? Başladık şimdi Adriano'yla. Adriano bıraktım Maradona Messi'ye. Messi, Adriano, Adriano. Oha.
Oğlum da atardı sen. Ne oldu oğlum sana?
Oğlum bu Adriano manyak la.
İçinden ağla.
Gerrard sol ayak. Oha.
Oğlum zorlanmadı bile lan.
Oğlum füze çıkardım, insan bir zorlanır ha.
Abi şutu zor göstermedi biliyor musun? Onun ne oluyor lan?
Ver abisi.
Remzi Bey sakin.
Tamam. <laughs> O Ronaldo. <laughs>
Abim ilkini yapıyor da ikincide bir tık.
Yaşlandı abisi, yaşlandı bak.
Oy.
Bak ilki yaptı. Aa, ikiyi de yaptı.
Oy.
<laughs>
Ulan.
Hadi. Patladı. Biz patladık.
Şöyle bir şey. Oha.
Ver bakayım.
Lan! Öyle güzel bırakacaksan Neymar abi niye aldık biz topu? Aha.
Kral ben dudak. Dudak.
Plase mi denedin sen orada?
Dudak dudak.
Ha, uçuklattın bir şeyleri gene.
Yo uçuklatmadı, sıkıntı orada.
Hocam.
Oy. Oy.
Oha.
Oy.
Rüzgar esti Tolga'da kalıyor top. Ver lan. Şimdi Neymar. Sneijder'i gördü abi. Sneijder gidiyor.
E.
Sneijder.
E.
Sneijder. Bak şimdi bir şey deneyeceğim.
E. E.
Messi!
Mes.
Adam Miami'de gördün mü? İlk maçında girdi. doksan dörtte frikik çaktı.
İlk mi? Ya atar öyle şeyler. Yani ne var ki?
Dün maça girmiş manyak. İlk maçında frikik.
Bunun üstüne şu golü atsaydım var.
Oğlum Mbappe ne yapıyorsun lan?
Aa!
Kornerden geldi mi lan bir Ronaldo gol?
Al Mbappe köpeği al.
Peki.
Neymar sen ona nasıl kafa vurabiliyorsun? Çıktı o top.
Hocam Adriano bıraktı Messi'ye. Messi yukarı gördü Maradona'yı. Maradona en ileride Gerrard'ı gördü Gerrard. İndi aşağı. Messi. Oha Messi be. Ne alkışı, ne alkışlıyorsun oğlum?
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Hayır hayır, onu denemez herhalde.
Aa kral.
<laughs>
Kral. Anladın sen hadi. Hadi. Sen evine benim. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Ben buradayım.
Gelsene kardeşim.
Yok gelmeyecek.
Gelsene. Tamam gelmesen gelme, al. Bismillah.
Aynen.
Bir top ver de.
Allah.
Ha, al bugün ev erken git. Lan!
Ver şunu. Evet. Evet attı.
Gerrard! Oha!
Mbappe.
Kardeşim bak Messi abinize.
Hadi, hadi at hadi.
Hadi be, ön direğe çarptı.
Hadi. Arka.
<laughs> Peki teşekkür ederim. Ön direkteyken ben o sağ taraftakinden bahsediyordum.
Orada arkada ama neyse ön, ön olsun.
There will be one minute added time.
Ver bakayım şunu.
O, o...
Son dakika. Ronaldo. Allah senin belanı versin.
Ha, son dakikaysa atayım dur. Al. Lan!
<laughs> Onu nasıl tuttu?
Oğlum onu nasıl kurtardın lan? Oha!
Tamam bu maç Mbappe deneme. Gol yok. Sadece Mbappe şut çekeceğiz.
<laughs> Al.
Hadi bakayım bu sefer düzgün atma.
Oy! <laughs>
Ya bize hiç utanmıyor musun şöyle şutlar vururken ya?
Abi. Neler vurdum, neler kaçtı ya Tolga.
otuz bir pasla bitirmişim. Tamam yeter o bana.
Abi ya, ya Allah'ım. Bekle lan, bir tane şerefsiz evladını çıkarmam lazım. Tamam teşekkür ederim.
Kim abi?
Adriano puştu.
on bin M C veren enayiler düşünsün.
Santfor Gul Gullit ne alaka Santfor Gullit?
Çıksana bir, sussana bir daha. Şöyle bir şey deme utan.
İlk defa bir yükselen şutu bu kadar sevdim.
<laughs> Oğlum. Özel oyuncu soktu adam, soktu. Oğlum çok güzel gitti ha. Tamam V S G.
Çalım at bebeğim. Teşekkür ederim. Bir daha at aşkım. Teşekkür ederim. Bir daha ver yavrum.
O havaya gitti o toplar. Hangisi çalım onlar?
Teşekkür ettim. Kanka!
<laughs> Oğlum ben...
Ben yemin ederim sabahtan beri o atak için beynimi kullandım. Bak yapma.
Al.
<laughs> Dur.
Hocam.
Ver şunu. Bak şimdi bir daha aynı mantıkla gireceğiz.
Evet.
Buraya veriyorsun. Önüme gelen stoperi mal ediyorum.
Evet.
Buradan düz hocam.
Peki. Hay lan!
<laughs>
Şerefsiz.
Gol! Gol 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 gol.
Bir de gidiyor kendi taraftarlarına gidiyor ya.
Sesin gelmiyor lan. Aa, taraftarlarımıza armağan olsun diyor.
Bunu yakıştırdın mı lan kendine?
Yok lan. Bence uzaktı. Ben göz problemi var bende.
Peki.
Yani ulan tuttun tutacaksın. Neye üzülüyor? Takım üzülsün.
Daha da üzülüyor ben bunu nasıl yerim diye manyak.
Bakayım. Ananı avradı. Nereden baksan çapraz açıyor bir de.
Baya otuz yedi metre falan mı?
otuz sekiz yalan atma.
Tamam. Peki abi.
Bir de topa sağ sol yapmışım bak. Bekle dur. Şimdi o sinirli atarsın sen yanlışlıkla. Heh, gelmiş şimdi. Bak dudak uçuklatan yükselen git. Vay.
Ah be! Oyun değişikliği.
Hocam bir oyuncu değişikliği. Tabii ki de.
Ben de şöyle bir şey denese.
Vinicius gir. Riyad Mahrez gir. Ronaldinho gir.
Garip olacak ama güzel olacak gibi.
Oğlum forvet yok. Aa.
Tolga değişik şeyler denedik.
Haaland girmedi. Orta sahada Kevin De Bruyne.
Aa yok lan Tolga diyor ki bunu şimdi benden gördün der. De, de daha görmeden tabi lan.
E, tabii lan.
<laughs>
Allah Allah, ne yapabilirsin maksimum?
Tamam hallettim hallettim. Hocam Ronaldinho bıraktı Ronaldo'ya.
Kaç tane gol?
Hocam beş kişi yatırdı.
Benden görmüş. Allah sana ver şunu.
beş kişi. Oo Ronaldo. O.
Abi sana ne oldu?
Eskiden olsa ipe dizerdi. Bana ne ne oldu? otuz sekiz yaşında Ronaldo ne bekliyor?
And then I say goodbye. Sometimes I think about you.
Evet izlediler hocam. Yatırdık onu. Lan ne oldu? Hepiniz bir niye yattınız? Dokunun, elleyin şu çocuğu. <laughs>
Ay yeter yeter.
Kimse durduramıyor lan herifi.
Bu kadar. Eyvallah.
Hayır lan manyak Ronaldinho'yu. Elledik elledik yıkılmadı.
Tam onu kim yönetti?
O neydi lan, onun sebebi neydi?
Neyse olmadı be.
Hocam Arnold. Şöyle gördük hocam Griezmann'ı. Griezmann'dan Ronaldinho. Bak bir şey gördün mü?
Ben de gördüm de sen yapamadın.
<laughs> Ronaldo! Aa!
Kral sen ne zaman atacaksın?
Bıdı bıdı yapma kral.
Kral beleş bulursa senin gibi ben de atacağım.
Vallahi az önceki beleş gibiydi ama neyse hadi.
Oğlum orada taktikle gördüm. Siz, benim oyuncu direkt sana attı.
Çalıma gel.
Bak gene üstünde kaldı bunu.
Lan yürü git lan.
Çok abdesti kuvvetli bu çocuğun.
Ağlama. Oğlum iman, abdest ne ararsan var bende.
Hocam.
Bak bak Max ya, yemin ederim ya.
İzle. İzle. Kimse sağ ayakla yapamadığını Griezmann da yapamaz. Teşekkür ederim. <laughs>
Hocam indir. Vinicius salak etti. Vinicius mal etti.
Ay.
Vinicius. Yemin ediyorum yanıyorum burada hadi ya.
Oyunu döndüren adam Hasan Şaş.
Ana ben sesim şey. Aa, dur dur dur. Top kapan dur. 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 Ha geldim.
Ee, yemezdi.
Yok sesimi mikrofonu aşağı şey yapmışım. Büyük ihtimalle bir süredir sesim az geliyor. Ama şu an düzeldi.
Tamam işte millet huzuru bulmuş. Niye engelliyorsun?
<laughs> Bak benimkiler gene sana verdi.
Allah Allah.
Ver kardeşim. Ney?
Oğlum.
Baba Mbappe bayağı bildiğin oynuyor ya.
Mbappe var ya benim bütün moralimi bozdu ama iki de gram moralimiz vardı. Ver şunu ya.
Oha! Hoca! Teşekkürler.
Sen onu atamayacaksın ki. Vallahi atamayacaksın. Yok.
İçeri girenin babaannesine ha. Yeter! Girmeyin şu içeri be.
Utanmadın mı lan?
İçeri Pe pembe kafam sana girsin ha.
Utanmadın mı oğlum? Utanmadın mı? Utanmadın mı?
Oğlum ben taktik yaptım. Senin gibi beleş atmadım bak.
iki gram utanmadın mı? iki gram bile.
Şunu niye izletmedin? Şu muhteşem golü.
Lan ben izleyiciler adına üzüldüm. Çift geç oldu.
<laughs> Utanmaz arlanmaz.
Tek al şuraya golü.
Vur. Al. Geliyorum kardeşim. İzle. Buradan comeback yer misin lan? Evet. De Bruyne. Bastı Tolga sol ayakla. Abi Mbappe hiç yani istifini bozmuyor lan. Aa çok erken geldi. Bu kadar erken beklemiyordum, hata yapacağım. Evet. Evet.
Ya oğlum. Bak oradan atsan sövecek.
İnandın mı lan ona?
Evet. Taktik yaptım.
İnandın mı lan ona? Abi.
yirmi iki numara adamla hiç.
<laughs> Ya oğlum normal Mbappe olsa yemezdi onu.
Bak orada Haaland atacaktım. Atmayacaktım pardon.
Evet.
Diyecektin ki Tolga sen bu musun? Yazıklar olsun.
E sen olsun zaten ki.
Videoyu iptal. Ay, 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 ay.
Şimdi çek bakalım bunu. Çek.
Bekle dur oğlum. Azıcık oyunu öğreteceğiz sana da.
Gel gel. Bir gol öne geçince erkekler.
Ee, topu dışarı atınca bunlar. Yat aşağı.
Oğlum Griezmann'ı görünce çok mutlu oluyorum. Kafası çok güzel ya.
Deveye sormuşlar neden boynun eğri? Kardeş demiş krizim var.
Sen ne yap? İlk defa Maraş'taki ilk top ol.
<laughs> Oğlum benim namusumu temizler. Ben artık nişanlı bir adamım. Öyle bir şeyler yapamam.
Yaparsın yapar.
Ver.
Uf.
Tamam.
Oy.
Hocam Gerrard.
Oy. Tamam.
Geliyorum bak. Abi dönümü çok ağır lan bunun. Ana aldı. Ana o da aldı. Mami.
Carlos.
Al.
Utan. Yemin ediyorum.
Yakın diye öyle vurdum. Bilerek atmadım.
Allah belamı versin ki utanıyorum artık yeter.
Yak, ya, yakın diye öyle vurdum. Bilerek öyle attım.
Vallahi utanıyorum.
<laughs>
Ne oldu? Yemin yeter artık lan. Lan kalenin dibine at, ona da razıyım lan.
O.
İnsan bu kadar kötü olamaz.
Veren oğlum.
Ronaldinho kendini çok güzel yere attı.
Arnold Ar. Teşekkür.
Ulan şu şutun sola gittiğini gördüğün halde niye susmuyor?
Belki kale soldadır.
He, solcusun yani. Neyse.
Ha, ya da sola saplıyorum.
Tövbe estağfurullah, sola saplıyorum diyor ya.
<laughs> Veren oğlum. Bir çalım. Mahrez yok abi. Mahrez'i geldi geleli oyunda beğenmiyorum abi.
Ama PES yirmide de böyle bir pozisyonda maalesef atamam.
Aynen öyle. Mahrez bak gerçekten ben beğenmiyorum Mahrez. Lan!
Eyvallah. Bence de kral haklısın. Ya anan... Versene şunu. Ya şunu yapmasan top bana hiç gelmeyecekti.
<laughs> Ama oy erkeğim.
Sonuna kadar ananı omuz atlama.
Erk erkeğim. Ya sen de erkek misin değil misin bir karar ver Ronaldo ya. Ya şu yaptığın iş değil yani Ronaldo'cum.
Abi ipini sil hadi. İpini sil hadi.
Ne epi silme maçı yapmadık ki.
Videolu bazen beklenmeyeni yapacaksın.
<laughs> De, şey ne diyeceğim Tolga bak. Benim neden çok daha az kaleye bulan şutum var biliyor musun? Fantazi deneyen adamların daha az kaleye bulan şutu olur her zaman.
Abi senin şutun yoktu ki fantezide niye silmiyorsun?
<laughs> Oğlum yirmi bir şutum var benim. Benim direklerim çok fazla.
yirmi altı.
Mbappe beni çok üzdü. Ama aklım hala o korner golü. O korner direkten şu direğe çarpan top bu maçta mıydı? Önceki <laughs> maçta mıydı Tolga?
Hangisinde? sekiz attım mı bu maçtaki miydi? Bu maç bu maç.
dokuz yedin mi bu muydu?
on attım bu diyor.
Ha, on bir olabilir büyük ihtimalle. iki bir bitti. De Bruyne'nin güzel golüyle tamamladık. İki tane kahpece gol vardı. İki şahıs açısından da. yüz yirmi üç pas yapmışız yine. Tolga seksen dokuz pasla kalmış. on dört kurtarış, yedi kurtarışta yirmi bir kurtarış ama Mbappe ne demek istiyorsun Tolga?
Allah belasını versin.
Teşekkür ederim. Bitti. Ben size like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.